Kediler bazen hiçbir sebep yokmuş gibi birden koşmaya başlarlar. Sessizce otururken ya da evin bir köşesinde dinlenirken bir anda fırlarlar ve deli gibi evin içinde koştururlar. Bu durum birçok kedi sahibinin hem şaşırmasına hem de gülmesine neden olur. Peki, kediler neden böyle davranır? Aslında bu ani koşmaların birçok nedeni olabilir. Bunlar hem fiziksel hem de psikolojik durumlarla ilgili olabilir. Kediler doğaları gereği avcılardır. Evcilleşmiş olsalar bile içgüdüleri hala çok güçlüdür. Doğada bir kedi, hayatta kalmak için hızlı hareket etmeli, avını yakalamalı ya da tehlikeden kaçmalıdır. Bu içgüdü, evde yaşayan kedilerde de zaman zaman ortaya çıkar. Ani koşmalar, bu doğal içgüdülerin bir yansıması olabilir. Evdeki bir gölge, ani bir ses ya da hareket onları tetikleyebilir. Gözle görülmeyen ama onların fark ettiği küçük bir hareket bile onları harekete geçirebilir. Bir diğer neden enerjilerini atmalarıdır. Kediler gün içinde çok fazla uyur ama aynı zamanda enerji doludurlar. Eğer gün boyunca fazla hareket etmezlerse bir anda o enerjiyi dışa vurma ihtiyacı hissederler. İşte tam da bu yüzden aniden koşmaya başlarlar. Bu, zoomi olarak bilinen bir davranıştır. Özellikle genç kedilerde ve yavru kedilerde sık sık görülür. Koşmak, zıplamak, hatta bazı zamanlar kendi etrafında dönmek onların fazlalık enerjiyi atma yollarından biridir. Stres ve kaygı da kedilerin ani hareketlerine sebep olabilir. Kediler, ortamlarında değişiklik olduğunda ya da bir şeyden korktuklarında stres yaşarlar. Yeni bir eşya, eve gelen yabancı biri, yüksek bir ses ya da ani bir hareket onları huzursuz edebilir. Bu durumda bir çıkış yolu ararlar ve bu da genellikle koşmak olur. Koşarken kendilerini güvende hissedebilecekleri bir yer ararlar. Dolap arkası, yatak altı ya da yüksek bir raf gibi alanlara saklanabilirler. Bazen kediler sadece oyun amaçlı da koşabilir. Kendi başlarına oyun oynamak onların doğasında vardır. Hayali bir avın peşinden gidiyormuş gibi davranabilirler. Özellikle evde başka bir kedi yoksa ya da sahibiyle fazla vakit geçirmiyorsa, bu şekilde kendi kendine eğlenir. Bu tür oyun davranışları gayet normaldir ve genellikle zararsızdır. Kediler temizliklerine çok düşkündür. Kendilerini yalayarak temizlerken bir anda hareketlenebilirler. Bu, genellikle vücutlarında hissettikleri ani bir kaşıntı ya da tüy hareketinden kaynaklanabilir. Kuyruk ucunda ya da sırt bölgesinde bir rahatsızlık hissettiklerinde bu hissi kovalamak için koşmaya başlayabilirler. Bazı kediler ise temizlikten sonra birden zıplar ya da deli gibi koşar. Bu da bir rahatlama hareketi olarak düşünülebilir. Fiziksel rahatsızlıklar da kedilerin ani koşma davranışlarının arkasında olabilir. Özellikle parazitler, deri hastalıkları veya ağrılar onları rahatsız edebilir. Bu rahatsızlık, kedinin vücudunda aniden bir acı hissine sebep olabilir ve bu da koşarak kaçma davranışı doğurur.
Böyle durumlarda kedinin genel davranışlarını gözlemlemek önemlidir. Eğer bu ani hareketler sıklaşıyorsa ya da beraberinde başka belirtiler de varsa, aşırı kaşınma, tüy dökülmesi, iştah kaybı gibi bir veterinere danışmak gerekir. Kediler bazen tuvalet yaptıktan sonra da bir anda koşmaya başlayabilir. Bu durum çoğu kedi sahibinin dikkatini çeker çünkü oldukça yaygındır. Tuvalet sonrası koşma davranışı birkaç farklı nedenle açıklanabilir. Kediler tuvalet sırasında savunmasız hissederler ve işlerini bitirdikten sonra hızlıca ortamdan uzaklaşmak isteyebilirler. Ayrıca tuvalet sonrası yaşanan rahatlama hissi de ani bir enerji patlamasına neden olabilir. Bazı veterinerler ise bu davranışın, özellikle kabızlık ya da başka bir sindirim problemi olan kedilerde bir tür huzursuzluk belirtisi olabileceğini söylüyor. Evde yalnız kalan kedilerde bu tür davranışlar daha sık görülebilir. İlgiye ihtiyaç duyan bir kedi, dikkatinizi çekmek için ani hareketlerde bulunabilir. Sizi şaşırtarak ya da gülümseterek onunla ilgilenmenizi sağlamak isteyebilir. Kediler zeki hayvanlardır ve hangi davranışın nasıl bir tepki doğuracağını zamanla öğrenebilirler. Sonuç olarak, kedilerin bir anda koşmaya başlaması aslında onların doğasında olan bir davranıştır. Çoğu zaman bu hareketler tamamen normaldir ve sadece içgüdüsel ya da oyun amaçlıdır. Ancak bu davranışlar çok sık tekrar ediyorsa, kediniz huzursuz görünüyorsa veya fiziksel belirtiler gösteriyorsa, bir veterinere danışmak önemlidir. Kedinizin ruh halini, davranışlarını ve ortamını yakından takip etmek, onun sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesine yardımcı olur. Her kedinin karakteri farklıdır ve bazıları diğerlerine göre daha enerjik, daha hassas ya da daha oyuncu olabilir. Önemli olan, kedinizin ne anlatmak istediğini anlamaya çalışmak ve ihtiyaç duyduğu ortamı ona sağlamaktır. Kedilerin bu ani koşu halleri zaman zaman eğlenceli, bazen de gizemli olabilir. Ama hepsi onların kendilerine özgü, harika dünyasının bir parçasıdır.